Çok ilginç. Ayurveda, şöyle bir inanç var Ayurveda'da. Hiçbir hastalık iyileştirmek için gelmemiştir diyor. Bu ne demek? Tüm hastalıklar sadece bir şeyi bizde uyandırmak için var. O da bizim bir ruhsal yaşam stiline ihtiyacımız var. Hayatımız maneviyattan eksik olduğunu hatırlatıyor. Yoksa hiçbir tür hastalık bize başka bir şeyi hatırlatmak için gelmiyor. Hani biraz bu tuhaf olabilir. Ama Ayurveda'da bu anlayışı bir terapist anlayabilse, bununla bağ kurabilse, biliyorsun burada hedef ne? Tüm odak noktası şurada. Siz diyor kendiniz diyor, çekilin diyor bedeninizin önünde. Hastalık kendi kendinden gidecek diyor. Hastalık ve sağlık kavramı Ayurveda'da birbirinden besleniyor. Yani hastalık diye bir şey söyleyeceksek, anlatacaksa mecburuz önce sağlığı anlatmalıyız. Sağlık ne demek? Şu, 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 şu. Hastalık ne demek? Bahsettiği sağlık diyen şeyler olmadık. Yoksunluk yeri hastalık. Bu da bizim Ayurveda'da hani vardı, derste anlatmıştık. Hatırlıyorsunuz. Lifestyle değiştirme. Yani sen bir düşünce ve yaşam bir tarzın var. Nedeni hastalık olmuş değil mi bu düşünce ve tarzın? Tamam. Sensin bunu yapan bunu. Ha, bazı hastalıklar var karmiktir. Doğuştan getirirsin. Aslında onlar da karmik de ama ondaki şeyi yaklaşım ve tedavi süreci başka bir türlü oluyor. Unutmayın, hiçbir hastalık boşu boşuna değildir. Eğer bu anlayışı idrak edebilse bir terapist Ayurveda'da, kolaylıkla bu hastalığa neden olan engelleri bulabiliriz.
Ve hastalık kendi kendinden gider. Çünkü Ayurveda'daki tedavi dedim ya %99 ruhsal ve manevi bir yaklaşım. Ruhsal ve manevi yaklaşımı olup da fiziksel ya zihinsel hasta olanı ben görmedim. Eğer varsa demek ki onun ruhsal ve manevi tarzında bir sıkıntı var. Eğer varsa orada bir ince bir nokta var, üstünden seri geçilmiş yani. Dikkat edilmemiş onu görmek için. Bu da bizim evrenin yapısıyla ilişkimiz. Daima bu farkındalığı daima sürdüreceğiz. Ayurveda'da tedavi böyle bir şey.